Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz pratik, herkesin yapabileceği kedi dilleriyle e, borcamda pasta yapacağız. Benden e, çokça istenmiş bu tarif son zamanlarda. E, çok pratik, işte herkesin yapabileceği e, az malzemeyle e, şık görünümlü bir pasta yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim diye. Ben de bugün sizler için bu tarifi hazırladım. E, yapmaya başlayalım. Pratik kedi dilli borcam pastamız için öncelikle kremamızı hazırlayacağız arkadaşlar. Kremamız için tencereme bir litre dört su bardağı dolusu süt ekledim arkadaşlar. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. dört yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum. bir adet yumurta ekliyorum. iki kaşık tereyağım var ve bir tane bir paket e, vanilyam var. Bunları çırptıktan, pişirdikten sonra en son e, ekleyeceğim kremama ve yanıma kedi dillerimi aldım. Sütle ıslayıp borcama dizeceğiz. Kremamız iyice çırptık arkadaşlar. Tencereme aldım, kaynattım. Şimdi tereyağını ve vanilyasını ekliyorum. Tereyağımı iyice eridikten sonra kremamın altını kapatabilirim artık. Kremamızı pişirdik. E, ılımaya bıraktık arkadaşlar. Şimdi kedi dillerimi bu şekilde bir su bardağı süt aldım yanıma. Tabakta ısıtıp ısıtıp e, borcama diziyorum. Çok bekletmiyorum. Hemen çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dip dibe olacak, gelecek şekilde diziyorum. Kedi dillerimizi bu şekilde dizdik. Toplamda bir buçuk e, adet bu şekilde oldu. Şimdi üstüne kullanacağım bu kalanlarını da. Kremamıza bir portakal kabuğu rendesi ekledim soğuduktan sonra. Bir de birazcık muskat rendeledim arkadaşlar. Ben çok seviyorum aromasını. Arzu ederseniz sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kremamızın yarısını kedi dillerimizin üzerine gezdiriyoruz. Kremamızın üstüne tekrar bir su bardağı sütle kedi dillerimizi ısladık, yerleştirdik arkadaşlar. Kare borcamda bu şekilde toplamda bir buçuk paket kedi dili kullanmış oldum. Kremamın kalan kısmını da kedi dillerimin üzerine eşit şekilde yayacağım. Dolaba kaldıracağım. En az bir saat soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra diğer aşamalarına geçeceğiz.
Klasik, az malzemeli, çok pratik, herkesin yapabileceği, daha önce hiç pasta deneyimi olmayan insanların bile bu tarifi kolaylıkla uygulayabileceği bir pasta yaptık arkadaşlar. Klasik borcam pastası. Süslememizde birazcık fıstık ve birazcık Hindistan cevizi. Bu lezzetli kedi dilli pastayı denemek isteyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.